Selam, Aiden ben. Çok uzun bir süre önce yazdığım ve bu uzun süreler boyunca sürekli kendime yaptırdığım bir meditasyonu bugün seninle beraber yapıyor olacağız. Her ihtiyacın olduğunda bu videoya ve bu meditasyona gelmekten ve tekrar yapmaktan lütfen çekinme. Tek bir seferlik bir meditasyon asla değil bu. Ben geçtiğimiz seneler boyunca kendime belki de binlerce kez bu meditasyonu yaptırmışımdır. Ve sadece sen değil, ben de artık bu videoya geri dönerek her ihtiyacım olduğunda bu meditasyonu yapıyor olacağım. Şimdi kendini en rahat hissedeceğin pozisyona geçirmeni istiyorum. Oturabilirsin, uzanabilirsin, hatta seni daha rahat hissettirecekse ayakta bile durabilirsin. Gözlerini kapat ve şu andan itibaren sadece sesime odaklan. Bugün kendini ağır, yorgun ya da tükenmiş hissediyor olabilirsin. Üzerinde sana ait olmayan enerjiler olabilir ve bu gayet normaldir. Şimdi birlikte bu yüklerden özgürleşmek için 4 elementi çağıracağız ve sonra arınmış halimizle güçlü bir korunma zırhı giyeceğiz. Şimdi asla acele etmeden yavaş yavaş derince bir nefes almanı istiyorum senden. Ve sonra yine asla acele etmeden yavaş bir şekilde o nefesi veriyorsun. Şimdi beraber bu derin ve yavaş nefes alışverişi 7 kez tekrarlıyor olacağız. Her nefes verişinde zihnindeki karmaşayı, başının içindeki gürültüyü, üstündeki o ağır enerjinin yükünü dışarıya bıraktığını hayal etmeni isteyeceğim senden. Şu şekilde görselleştirmeni isteyeceğim. Her nefesi alışında burnundan bembeyaz bir ışık içine giriyor. O bembeyaz ışık içinde bulunan pis, negatif veya düşük vibrasyonlu enerjileri üstüne alıyor ve daha siyah bir ışık olarak ağzından dışarı çıkıyor. Ve sen her bir nefesi alıp verdiğinde bu simsiyah çıkan ışık ağzından bir ton daha açılıyor ve en son, yani 7. nefesimizde artık sen de bembeyaz bir ışığı ağzından veriyor olacaksın. Nefesi derince alıyorsun. Oldukça derin ve yavaş bir şekilde o bembeyaz ışık burnundan içeri giriyor. İçindeki tüm negatifliği üstüne topluyor ve ağzından onu simsiyah bir ışık olarak geri veriyorsun. Tekrar bembeyaz ışıkla burnumuzdan nefesimizi alıyoruz. Ve bu sefer bir ton daha açık bir siyahla onu ağzımızdan geri veriyoruz. Üçüncü kez bembeyaz ışığı burnumuzdan nefes olarak alıyoruz. Bir ton daha açık bir siyahla ağzımızdan geri veriyoruz ve her seferinde biraz daha arınıyoruz. Bir daha bembeyaz ışığı nefes olarak alıyoruz. Yavaş ve derince. Bir ton daha açık olarak ağzımızdan geri dışarı siyah olarak veriyoruz. Beşinci kez bembeyaz ışığı nefes olarak alıyoruz.
Artık çok daha hafifsin. Siyahın rengi çok daha açık. Yine o siyahı ağzından yavaşça dışarı veriyorsun. Tekrardan o bembeyaz ışığı aldığın derin ve yavaş nefesle içine alıyorsun burnundan. Ve artık neredeyse beyaza yakın bir gri olarak ağzından geri veriyorsun. Son kez o güzel bembeyaz ışığı burnundan nefes olarak içine alıyorsun. Artık tüy kadar hafifsin. Ağzından veriyorsun ve şu an bembeyaz bir ışığı dışarı bırakmış oldun. Şu an tamamıyla arındın. Şimdi hayal etmeni istiyorum senden. Etrafında hafif bir rüzgar esiyor. Herhangi huzurlu bir alanda olabilirsin. Bu ormanlık bir alan olabilir, bir sahil olabilir, bir evin içi olabilir. Ama böyle çok hafif, saçlarını okşayan ve tenine dokunan bir rüzgar esiyor. Huzurlu bir rüzgar bu. Arındırıcı, saf bir rüzgar bu. Bu rüzgar zihnindeki tüm sisleri, düşünce kalabalıklarını ve üstünde bulunan tüm enerji kalıntılarını alıp götürüyor. Şimdi benimle beraber tekrar et. Bana ait olmayan her düşünce, her ses, her enerji şimdi bu rüzgarla beraber benden akıyor, uzaklaşıyor ve bir daha geri dönmüyor. Rüzgar ve nefeslerinle beraber, o negatif enerjilerin gidişiyle beraber içinde boşalan o alanı fark et. O havanın ve nefeslerinin hafifliğini hisset ve tekrar bir derin nefes al. Yavaşça ve derince tekrardan o nefesi ver. Bulunduğun o huzurlu alandaki rüzgar hafif hafif diniyor ve uzaklaşıyor. Ona teşekkür et. Ve şimdi o alanda bir mum hayal etmeni istiyorum. Yanında da bir çakmak var. O çakmağı alıp o mumu huzurlu bir şekilde yakıyorsun. Bembeyaz bir mum bu ve pasparlak bir alevi oluyor. Tam karşında yanıyor o mum. Küçük ama güçlü bir alev. Ve bu alev senin içinde taşıdığın tüm yoğunluğu yakmak için burada. Sevgiyle ve huzurla onları serbest bırakmak için burada. Şimdi bedenine odaklanmanı istiyorum senden. Bedeninde ağırlık hissettiğin noktaları fark edeceğiz. Bunlar omuzların olabilir, göğsün olabilir, bacakların olabilir, ayakların olabilir. Belki de kalbinin tam ortasıdır. Güzel bir şekilde bedenine kulak ver. O ağırlık bedeninde hangi alan veya alanlarda bulunuyor? Fark etmeye çalış.
Şimdi o nokta veya noktalardan çıkan gri dumanlar olduğunu düşün. Bu gri dumanlar canını acıtmıyor ama orada o yükü sağlayan dumanlar bu dumanlar. Ve şimdi o dumanlar yavaş yavaş o alan veya alanlardan çıkarak mum alevine doğru akıyor. Sanki mum alevi onları çağırıyor ve onlar da tek bir şerit halinde mum alevine doğru ilerliyorlar. Alev onları sevgiyle yakıyor ve dönüştürüyor. Mumun parlak alevi senin için tüm bu gri dumanları yakarken sen de benimle lütfen bunu tekrarla. Yanan her şey artık bana ait değil. Alevde arınıyor, yok oluyor, dönüşüyor ve özgürleşiyorum. Hafifleşiyorum, özgürüm. Ateş sana sadece arınma değil, irade ve güç de verir. Burada biraz kalmanı ve o ağırlık olan alanlardaki gri dumanın tamamıyla ateş alevine doğru ilerleyip sevgiyle yanmasını izlemeni istiyorum. Ağırlığın olduğu noktalardaki o tüm gri dumanlar yandı, tüm ağırlık üstünden kalktı. Şimdi o mumun alevine teşekkür etmeni istiyorum. Ve onu güçlü bir nefesle üfleyip her şeyi serbest bırakıyoruz. O muma üflediğin güçlü nefesle beraber kendi iç gücünü ve hafifliğini yeniden hissediyorsun. Şimdi olduğun alandan kalkmanı istiyorum. Bedenin seni nereye yönlendiriyorsa oraya doğru yürüyoruz. Huzurlu bir yürüyüş, etraf çok sessiz. Belki de kuş sesleri var, belki de bir müzik sesi var. Biraz etrafa kulak ver. Huzurlu bir şekilde adım adım yürü. Yavaş yavaş bir su sesi duymaya başlıyorsun. O su sesini takip ederek o su kaynağına doğru ilerliyorsun. Yavaş yavaş, adım adım, sevgiyle ve güvenle. Su sesinin olduğu yerde kocaman, böyle gür akan bir şelale var. Işıl ışıl, berrak bir su. Yavaş yavaş onun altına girmeni istiyorum. Suyun altına girdiğin an itibariyle bu ışıl ışıl berrak su yavaş yavaş bedenine dökülüyor. Ve bu su tepeden tırnağa seni yıkıyor ve arındırıyor. Başından ayak ucuna kadar yavaşça, sevgiyle ve huzurlu bir şekilde süzülüyor. Ferahlıyorsun. Her bir damla seni yumuşatıyor.
Kalbini, duygularını, üstünde kalan yükü, içindeki karışıklığı, bu su sana dokunan tüm ellerin, sözlerin, enerjilerin ve bakışların izini taşıyan yerleri tek tek yıkıyor, siliyor, arındırıyor ve hafifletiyor. Şimdi benimle beraber tekrarlamanı istiyorum. Bu suyla beraber geçmişim aktı. Tüm yükler, tüm tortular, tüm enerjiler suya karışıyor ve suyun her bir damlasıyla beraber akıp benden uzaklaşıyor. Ben yeniden safım, tertemizim ve yeniden benim. Kendini suyun içinde tamamen arınmış hisset. Artık omuzlarında, sırtında, bacaklarında, göğsünde veya kalbinde hiçbir yük taşımıyorsun. Tüy kadar hafif bir konumdasın. Şimdi bu suyun altından çıkmanı istiyorum. Dönüp şelaleye baktığında seni arındırdıktan sonra daha da gürleşmiş bir su görüyorsun. Bu su kaynağına lütfen güzelce bir teşekkür et. Ve yavaş yavaş uzaklaş. Eğer güneş yoksa güzel bir güneş açıyor. Eğer bulunduğun ortamda güneş varsa bu güneş daha da parlıyor ve seni saniyeler içerisinde güzel bir şekilde ılıtarak kurutuyor. Şimdi bu ferahlık ve hafiflikle beraber yavaş yavaş yürümeni istiyorum senden. Ayaklarının altına bak, bastığın zemin koyu kahverengi, sıcak ve canlı bir toprak. Bu toprak seni bekliyor. Bu toprak zeminin üstünde en rahat ve en huzurlu hissettiğin alanda durmanı istiyorum senden. Herhangi bir yer olabilir, bedenin nerede durmak isterse. Durduğun yerde o toprağın iyice ılıklığını ve canlılığını hissetmeni istiyorum. Ayaklarına bakıyorsun, ayak tabanlarından kökler çıkıyor. Bu kökler bastığın toprağa doğru yavaş yavaş uzanıyor. Bu kökler geldiğin toprakla aranda çok huzurlu, sevgi dolu yeniden bir bağ kuruyor. Her saniyede bu kökler derine, daha derine ve güvenle iniyor. Şimdi tüm arınan enerjiler bu kökler sayesinde toprağa akıyor. Toprak onları sevgiyle alıyor, dönüştürüyor ve uzaklaştırıyor. Senin için gübre yapıyor, güç yapıyor, irade yapıyor. İstediğin kadar bu alanda durabilirsin. Burası sevgi dolu bir dönüşüm alanı. Toprak senden bu ağırlığı, dönüştürülmüş tüm bu enerjileri sevgiyle kabul ediyor ve kendi bünyesine alıp dönüştürüyor.
Şimdi benimle beraber tekrarlamanı istiyorum. Toprak beni tutuyor. Ben kökleniyorum. Yüklerim aşağı akıyor ve güç bana geri dönüyor. Ayaklarının altında bir sarsılmazlık var. Artık boş değilsin, hiçbir zaman da olmayacaksın. Dolusun ama hafifsin. Sağlamsın ama istediğin her şeyi yapabilecek kadar da esneksin. Üstünde ne olduğuna bir bak. Pantolonun, eteğin, elbisen veya gömleğin cebini bir elle. Orada gümüş, pasparlak bir makas oluyor olacak. O makası bul, al ve yavaş yavaş ayaklarının altına yönel. Burada toprağa güzel bir teşekkür et. Ve o gümüş, pasparlak makasla ayağının altından toprağa uzanan tüm bu kökleri sevgiyle kes ve sevgiyle serbest bırak. Şimdi bir bedenine bakmanı istiyorum. Ama bu sefer fiziksel bedenine bakmıyorsun. Enerjisel bedenine, yani aurana bakıyorsun. Çevreni saran bu alan biraz bulanık olabilir. Güzelce bir bak. Hangi renkler var? Nasıl bir enerji dalgaları var? Enerjisel bedenin sana neler hissettiriyor veya neler söylüyor? Ufak bir gök gürültüsü, bir gökyüzüne bak. Bir sürü bulut var tepende. Ama tam tepende olan bulut altın ışığı renginde parıl parıl parlıyor. Tam tepende bulunan bu altın bulut şimdi bir altın yağmuru başlatıyor. Bu altın buluttan damlayan damlalar şeffaf su değiller. Bunlar altın bir ışıklar. Her tenine düşen bu altın ışık damlası yukarıdan aşağı sana sadece ait olan enerjileri parlatıyor. Diğer tüm kalıntılar aurandan süzülerek aşağı düşüyor. Şimdi benimle ve bu ışık damlalarıyla beraber şunu tekrarlamanı istiyorum. Benim olmayan her şey gidiyor. Alanım sadece bana ait ve ışığım geri dönüyor. Şimdi bu altın ışık yağmuru durdu. Bulutlar yavaş ve güzel bir şekilde dağılıyor ve ardını sıcacık bir ışığı olan bir güneşe bırakıyor. Bu güneş parıl parıl parlıyor.
Ve şimdi bu tertemiz halinle bir zırh çağırıyorsun kendine. Bu zırh enerjiyle örülmüş. Altın, mor, gümüş, nasıl istiyorsan, hangi renkte istiyorsan. Seni saran ama seni sınırlamayan bir alan. Bu zırh geldiğinde onu sevgiyle kabul edip aurana yani enerjisel bedenine giyiyorsun. Yavaş yavaş üstüne alıyorsun. Üstüne giydikten sonra elini bir sırtına atmanı istiyorum. Bu zırhın arkasında bir fermuar bulunuyor. Bu fermuarın başını tut ve çekerken benimle beraber tekrarla. Bu zırh beni korur, benim olmayan bana değmez ve içimdeki ışık parıl parıl parlamaya devam eder. Fermuarı kapadın. Şimdi depderin bir nefes almanı istiyorum senden. Artık yavaş yavaş değil, istediğin hızla, büyük bir hafiflikle, büyük bir huzurla, büyük bir güçle o derin nefesi bir al bakalım. Ve şimdi bırak gitsin. Son bir tane daha, bu sefer daha yoğun bir şekilde o hafifliğini, temizliğini ve gücünü hissettirsin sana. Al o nefesi güzelce. Ve şimdi kocaman bir şekilde ver. Şu anda çok daha hafif, çok daha berrak ve çok daha sensin. 4 elemente teşekkür et. Hava, ateş, su ve toprak. Hepsi sana kendi dilince yardım etti. Sen de kendine yardım ettin. Bu senin gücündü ve bu senin büyündü. Son olarak benimle beraber tekrar etmeyi istiyorum. Ben şimdi buradayım. Temiz, güçlü ve korunmuş haldeyim. Ne gelirse gelsin ben kendimdeyim ve her zaman da kendime dönebilirim. Ve döndüm. Yavaşça gözlerini açmaya hazırlanmanı istiyorum senden. En rahat ettiğin, en doğru bulduğun anda gözlerini açabilirsin. Lütfen acele etme. Ama unutma ki bu alan sadece senin. Bu temizlik senin, bu ışık sensin.